Selamun Aleyküm. Bugün miladi 13 Haziran 2022 Pazartesi, Hicri 14 Zilkade 1443. Günün ayeti. Sizin ilahınız yalnızca Allah'tır ki onun dışında ilah yoktur. O ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır. Günün hadisi. Allah her kime büyük bir hayır vermek dilerse onu dinde fakih kılar. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1859 Erzurum'daki şiddetli depremde kentin yarısından fazlası hasar gördü ve 15.000 kişi hayatını kaybetti. 1878 Berlin Kongresi toplandı ve Osmanlı İmparatorluğu, Çarlık Rusyası, İngiltere, Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, İtalya ve Fransa arasında Berlin Antlaşması imzalandı. Rusya'yı Balkanlarda tek güç haline getiren çok ağır şartlara sahip 1878 Ayestefanos Antlaşması'nın aksine Osmanlı'nın Balkanlarda 35 yıl daha kalmasını sağlamıştır. 1969 Irak Hava Kuvvetleri'ne bağlı iki jet uçağı Hakkari'ye bomba attı. Yapılan açıklamada yanlışlık olduğu bildirildi. 1973 Mecliste Devlet Güvenlik Mahkemeleri Kanunu kabul edildi. 2002 Amerikan işgali altındaki Afganistan'da ABD güdümündeki meclis Taliban sonrası geçici hükümetin başkanı olarak Hamid Karzai'yi seçti. Bu seçim 10 yıllardır kan ağlayan Afganistan'da gözyaşlarını silmedi. Aksine acıları katladı ve hürriyetlerine düşkün Afgan halkının esaretini tescil etti.